Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Türkiye'nin balistik füze ve roket test tesisi inşasına resmen başladığını duyurdu. Habere göre Somali Cumhurbaşkanı Türkiye'nin Somali'den roket fırlatmak için bir tesis inşa ettiğini ve Ankara'nın uzun menzilli roket test programını güçlendirdiğini söyledi. Hasan Şeyh Mahmud, Mogadişu'da düzenlenen bir etkinlikte yaptığı açıklamada projenin ülke için istihdam ve gelir yaratmaya yardımcı olacağını söyledi. Bloomberg'in Eylül ayında bilgilendirdiğine göre Somali'nin Afrika anakarasının doğu ucundaki konumu yerleşim bölgelerine ve diğer ülkelere enkaz düşme riski olmadan Hint Okyanusu'na doğru ateşleme yapmak için ideal. Somali'deki tesis, Türkiye'nin geleneksel olarak küresel güçlerin hakimiyetinde olan uzay yarışına katılma arzusunu ilerletecek. Ülkenin birkaç yıldır bir roket fırlatma planları var. Mahmud projenin yerini açıklamadı. Afrika ülkesi yıllarca süren klan savaşlarının ardından yeniden inşa edilmeye çalışırken Türkiye, Somali ile bağlarını güçlendiren az sayıdaki yabancı güçlerden birisi. Mahmud, ben şahsen Somali'nin Türk uyduları için bir fırlatma rampasına ev sahipliği yapmasının öneminin projenin yaratacağı milyarlarca dolar ve fırsattan daha da önemli olduğuna inanıyorum dedi. Son on yılda Türkiye, savunma işbirliği ve altyapı projeleri yoluyla etkisini arttırdı ve hidrokarbon arama planları var. Başkent Mogadişu'daki hükümet ile yarı özerk bölge olan Somaliland'daki liderler arasında arabuluculuk yapıyor.